Mesafe, telefon, vocalizer sesleri.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Masaüstü.
Bugün size not defteri üzerinden nasıl bir hikaye, masal veya benzeri artık bir film olabilir ya da bir şarkı olabilir. Nasıl yazarsınız onu göstereceğim.
Bağlan, menü.
Ben not defteri üzerinden yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada
Kişi, yeni, Metin belgesi, menü öğesi.
yeni diyorum. Bir metin belgesi oluşturacağım ben.
Seçim silindi.
Mesela adını ne koyalım?
%0 dikey oğlan.
Ne olsun? Ha.
M, A, C, E, R, A, boşluk. Macera. P, E, R, E, S, T, A, R, K, A, D, A, Ş, L, R. Macera perest arkadaşlar.
Diye bir klasör oluşturdum. Üstüne tıklıyorum.
Masa, ba, yeni, daraltı, klasör, bir mikros, metin belgesi, menü öğesi.
Bunu da adını aynı yapıyorum.
M, A, C, E, R, A, P, E, R, E, S, E, R, E, R, C, A, M, M, A, C, E, R, A, boşluk.
Pardon. Yanlış yaptım.
Macera. P, E, R, E, S, T, boşluk. Perest. R, K, A, D, A, Ş, L, R. Macera perest arka, bağ, A, yaz, düzen.
Düzenle diyorum ve şöyle yazıyorum. Yani atıyorum yani.
H, E, R, K, E, Z, E, M, E, R, H, A, B, A, M, I, L, L, E, T, nokta, boşluk, B, U, G, Ü, N. Herkese merhaba millet. N, A, S, I, L, S, I, I, Z. Nokta, boşluk. M, E, R, H, A, B, A, nokta, boş, B, U, G, Ü, N, N, E, R, E, L, E, E, G, Ş, Ş, I, D, I, Y, O, R, U, Z. Soru işareti, nokta, boş, B, U, G, Ü, N, E, M, L A K Ç I Y I Z I Y A R E T E D D T M E Y E G I D E L I M M I Soru işareti nok boşluk O. Bugün emlakçıyı ziyaret etmeye gidelim mi? Olur. Sekme, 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 sekme. R. R. Nokta. Virgül, virgül. İki nokta, noktalı virgül. Dosya, menü, öğe, yeni, aç, kaydet, aç, yeni, çıkış, yeni, aç, kaydet, metin düzenleyici. Y, M, mas, bağlan, menü, aç, masa, bağlan, dos, yeniden adlandır, masaüstü, macera peri, dosya, evet, masaüstü, geri, macera, dosya, boşluk.
Neyse. Siliyorum.
Bağla, kişi, yeni, seçim silindi.
Bakalım olacak mı?
N, E, M, E, E, satır sonu. T, X, T, deneme, X, 5, 5, seç, kla, boşluk. Bağla, Y, klasör, menü, öğe, birer, mikro, B, klasör, B, mik, metin, B, birer, M, N, N, büyük harf, büyük harf, J, A, W, S, Jaws,
Şöyle yazalım. Jaws diye klasör yaptım. Ay, metin belgesi yaptım daha doğrusu.
B, A, Y, düzen, J, 100, J, A, W, S. Dosya, do, Y, aç, M, kaydet, yeni, not, F, C, kaydetme, düğme, kaydet, düğme, açsız, not defteri pencere, metin düzenleyici. Dosya, do, Y, çıkış, yazır, sayfa yapısı, farklı kaydet, kaydet, farklı, farklı, klasörle, kayıt türü, metin belgeleri TXT, genişleti, G, T, metin belgeleri TX, tüm dosyalar, metin, Tüm do kodlama, kaydet, düğme. İptal, Ivana, tüm konu, ara, düzen, yerel dil, tablo, ad, certific, help, Qt, voice, X64, X, Aç, Nove, Licem, Remove, Licem S, 8. Farklı kaydetmeyi onayla iletişim kutusu, hayır, düğme. Mail instruction John, Resi. Evet, düğme. Not defteri iletişim kutusu, tamam, düğme. C, Program Files, x86, Ivana Ivana 2 Voice License TXT. Bu dosyayı açmaya yetkiniz yok. İzin almak için dosyanın sahibini veya bir yöneticiyi görün. Açsız, not, %0, M, M, G, JAWS, 5, dosya, evet, masaüstü, J, M, J, başla, 3B görü büyük A C P A C S A C büyük A A C P L info K S P L X L C M S M info import icons açili aç ip konu 1 klası B R com regis docu F İmi Liba D, Liba Liba Loc Louis masaüstü klasör görünümü tablo aç iletiş dosya aç düğme. Araç ipucu oluştur iptal Infovox copy to clipboard advanced düğme. Tablo 5 satır masaüstü seç baş 3 A C A C A C Adobe alarm alın Arap oto ava aya büyük A büyük A calendar masa Arap B U seçili tümü sekme uygulama bu web son U 3D ayarla bu bilgisayarı 0 bu bilgisayar için kuruluş bu bilgisayar için uzaktan seçili arama uygulamalar içinde sonuç 3D Builder R E E O D Delta E E O D L I U ayarlar iç bu bilgisayarı sıfırla bu bilgisayar için kur bu bilgisayar için seçili arama uygulamalar içinde sonuç arama masaüstü ara B U S I bu bir web sonuç I B U B B. Seçil L. Bluetooth ve diğer cihaz. Arama pencere.
Şöyle yapalım en iyisi.
Ayarlar P. Açık. Bilin. İşa. Bluetooth hakkında da işaretli tarifeli bağlantı bilinmeyen 2 nokta açık. Bluetooth ya da baş açık. Bluetooth. Bluetooth ya da ev. Bu açık. Bluetooth. 2 durumlu düğme. Bil, iş, bulut, cihazlar, ses ayarları, gör, diğer bir Bluetooth ile dosya.
Sonlandı şarj oluyor. Başladı sonlandı şarj oluyor.
Bluetooth sürücüleri, Bluetooth üzerinden dosya paylaşımı, bağla, yardım al, Bluetooth sürücülerini yeniden, Bluetooth bağlantılarını düzen, Bluetooth ile dosya gönderme veya al.
Pil seviyesi 34.
Bluetooth bağlantıları, Bluetooth ile, boşluk, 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 bulu, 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 yardım, geri, ev, bulu, açık, Bluetooth, 2.4G Wireless Mouse,
Başladı şarj oluyor. Pil seviyesi o telefon. Google S E J A E M P P O R Hayat S B kumanda E Devlet EBA Apovers Apovers 10 13 kaydet durdur.
Neyse arkadaşlar.
M, Mas, Bluetooth dosya, Bluetooth iptal, dosya al, düğme, dosya gönder, düğme.
Neyse biz.
Android, iptal, Android, 9'un, Android, 1 1, göz at, düğme, İptal, geri, göz at, düğme, göz at, masa tabloya ve görün adda, Ali 471, hadi gel gezelim, seçili, 6. sınıf 6. ünite, Ali 471, hadi gel gezelim, 2, 13, Akbil sesi, Ali 6. sınıf 5. ünite Luna Park'ta, 4, 6. sınıf 6, Bluetooth dosya aktarımı pencere, ileri, düğme, İleri de iptal, düğme.
Sonlandı şarj oluyor. Başladı şarj oluyor. Sonlandı şarj oluyor. Başladı şarj. Sonlandı şarj oluyor.
Sihirbazdan çıkar.
Pil seviyesi 34. Dura başladı şarj gizlilik korumasını düğme. Düğme. Videolar düğme.
Açsın, macera macera, ekran, Discord, Bluetooth dosya aktarımı, Y, Bluetooth, Bluetooth dosya gönder, düğme. İptal, dosya al, düğme. Dosya gönder.
Yeni ayarlar bildirimi pin veya şifre yanlış o kayıt durduruldu 2.57 12.02 4 11 6 7 0 6 0 11 0 3 14 1 49 5 54 Sonlan sistem var.
Android, 9. 1 1, Android, 9. Seçili değil. Dosyayı doğru aygıta gönderdiğinizden emin olmak için kimlik doğrulama kullanın. Kimlik doğrulaması, İptal, Android, iptal, Android, 9, Android, 9, 1 1.
Başladı şarj oluyor. Pil seviyesi 33.
Göz at. İptal, geri, göz at. Göz at.
Sonlandı, şarj oluyor. Pil seviyesi Z ver.
Masaüstü öğesine kadar tüm ara düzen belgeler ad daralt ad belgeler indirilen masaüstü.
Mesela
Müzikler, resim, video, yerel, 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 A, yerel, videolar, resimler, müzikler, resimler, hızlı eriş, yeni, genişle, özel, yeni, yapış, yeni, göz at, bağla, göz, bağla, göz at, iletişim, bağla, menü, göz at, bağla, göz at, iletişim, tablo ve ad, da, dini, playlist, dini filmlerim, playlist, Google Chrome, dini filmlerim, 1-3, bağla, seç, aç, yeni pen, hız, one, Windows, yeni pen, aç, men, seç, göz at, at, dosya adı, dosya aç, ip, gir, son, müzikler öğesine kadar tüm ara düzen, müzikler, 5, tablo öğe, ad, daraltılmış, dosya adı, aç, düğme.
Başladı, şarj oluyor. Pil seviyesi 34. Sonlandı, şarj oluyor. Pil seviyesi 34. Başladı, şarj oluyor. Pil seviyesi 33. Sonlandı, şarj oluyor. Pil seviyesi 33.
Göz at iletişim kutusu, tamam, göz at iletişim kutusu, dosya adı, dosya ad, ip, geri, son konumlar, müzikler, tüm konum, arama kutu, düzenle, düğme. Bağla, menü, kes, kopya, yapıştır. Öğe bulunamadı pencere, yeniden, ip, yeni, iptal.
neyse arkadaşlar.
Sonlandı, şarj oluyor. Pil nabız. WhatsApp, baş, Apo, EBA, B Devlet, Kumam, Hayat, Boğa, Happy, Mo, L, Y, T, E, T, L, A, P, E, L, H, O, H, M, B, D, EBA, Apo, Diji, Apo, Apo, videolar, düğme, video, düğme, gizlilik koruması, durak, dur, kaydediyor. 14, 15, K, dur.